Seyran buraya gelmedi. Ben o mektubu okudum. Her şey bitti. Sen daha oğlunu tanımamışsın. Ben Seyran'dan ayrılmayacağım.
Bu işin sonu hiç hayra alamet değil.
Abi! Ne? Abi! Ne yaparsanız yapın. İster asın, ister kesin, ister dövün. Bugüne kadar sahip olduğum her şeyi elimden alın. Umurumda değil. Ben onu istiyorum. Her ne olursa olsun Seyran'ı bulacağım. Ben bu uğurda ölmeyi bile göze aldım baba.
Abin öldü, ailem perişan halde. Ben de yokum artık Ferit.
Kızımız Soli. Güzel kızımız Soli.
Keçi baklava, cevizli fıstıkta.
Kimse yok mu?
Ablacığım, ne vardı sizin?
Yalı Çapkını sezon finaliyle Cuma Star'da.